Evet sevgili izleyenler, bugün özel bir konuğumuzla beraberiz. Ee, Hamamözü Belediyesi'ndeyiz. Çerkeş'imize on yıl, yaklaşık on yıl kadar hizmet veren ve şu anda Hamamözü Belediye Başkanı olarak görev yapan Fatih Bayrakdar Başkanımızın makamında e, sizlere selamını ileteceğiz. Burada biraz önce e, anılardan bahsettik. E, yaklaşık on yıl Çerkeş'te Çerkeş'e hizmet ettiniz. Çerkeş'teki vatandaşlara hizmet ettiniz. E, hatırladıklarınız da var.
A- aynen.
Biraz önce konuştuk. E, bu hemşehrilerimize neler söyleyeceksiniz başkanım?
Öncelikle e, bizi izleyen tüm Çerkeşli kardeşlerimize selam ediyorum. Ve sizlere de e, bu nazik ziyaretlerinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Ben e, Çerkeş'te bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilçe müftülüğünde e, memur olarak göreve başladım. on yıl kaldım. Bazı ailevi sebeplerden dolayı bu tarafa gelmek zorunda kaldım. Bir on yıl değil, bir yirmi yıl değil, bir kırk yıl dahi orada kalabilirdim. Allah e, taşına toprağına altın yağdırsın. Çerkeşliler beni, ben Çerkeşlileri çok sevdim arkadaşlar.
Evet başkanım, burada bir araya gireyim ben çok kısa da.
Tabii ki.
Ee, biraz önce çok isim saydınız. Yani yaklaşık yirmi yirmi beş sene olmuş. Hala hatırladıklarınız var. Görev yaptığınız yerler var. Ee, hatırladıklarınız varsa onlar da bir söyler misiniz?
Şimdi Çerkeş'te e, hemen hemen o dönemde herkesi tanıyordum ben. Çünkü on yıl kaldık orada. Eşim de orada nüfus müdürlüğünde e, memur olarak görev yapıyordu. Dolayısıyla e, bir de şunu e, orada gördüm. Çerkeşliler yabancıları çok seviyor arkadaşlar. Bir de e, esnaflarının çok güzel bir özellikleri vardı. İstersen dükkanlarını al git. Paran var mı diye sormazlardı. Bir kere de paranı veremezsen ay başında, biz memur olmamız hasebiyle bir kere gelip de o paralarını da istemezlerdi. Dolayısıyla gerçekten e, kendine yaraşır bir ilçe, insanları seviyordu, güzeldi. Biz oradan ayrılırken gerçekten ağlayarak ayrıldık. Çok memnun ayrıldık. Ee, buradan yine tekrar tekrar bizlere kucak açan, bizlere tüm sevgilerini gösteren Çerkeşlilere tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Benim üç tane çocuğum oldu. Üçü de Çerkeş'te doğdu.
E, şu anda her birisi bir yerlerde. Bizlere de Cenab-ı Hak böyle bir e, görevi verdi. İnşallah insanlara hizmetimiz noktasında devam edeceğiz.
Evet. Başkanımız da bizim Fahri hemşerimiz diyebilir miyiz başkanım?
Olabilir.
Evet.
Zaten ben buraya gelen on sekiz plakaları gördüm mü hemşerim sen bir kal bakayım diyorum, kalk.
Evet.
Ondan sonra arabayı durduruyorum.
Evet başkanım.
Eğer bunu e, yapmacık manada sö- söylemiyorum. İlla bir lokantaya gidelim. İlla bir çay içelim. Bunların herhangi ikisinden birisini yapmadan o adamı salmıyorum.
Evet.
Çok da böyle denk geldi Çankırı'dan. Sadece e, Çerkeşlilerin değil, Çankırı'dan kim olursa olsun elimizden geldiği kadar burada biz de onların bize verdiği değeri biz de onlara burada vermeye çalışıyoruz.
Evet. Teşekkür ederiz başkanım.
Ben de teşekkür ediyorum.
Biz de e, vatandaşlarımızı hamamlarıyla meşhur Hamamözü'ne davet ediyoruz.
Evet, o zaman şöyle diyelim. Ee, değerli Çerkeşliler, sevgili kardeşlerim, büyüklerim, ee, bulunduğumuz ilçe e, termal suyuyla meşhur. Ee, bu suyumuzun kudretten e, kırk iki derece olup bazı şifai boyutları vardır. Mesela romatizmal, müzmin, e, kalp damar cerrahisi noktasında bu şekilde şifalı boyutları vardır. Oradan gelecek tüm Çerkeşli hemşehrilerimize başımız üstünde yeri vardır. Her zaman biz hazırız, bekleriz. Geçmiş tarihte e, bu istikamette evlenen bir kardeşlerimiz iki minibüs buraya dönmüşlerdi. Beni memnun etmişlerdi. Onların buraya gelmesi bizim için bir memnuniyettir.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben de teşekkür ederim.
Bizleri burada ağırladınız. Çok teşekkür ederiz size.
Ben de sizlere bu ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.